Meclisin açılması, sonra bütçe görüşmelerine şu an komisyonda bütçe kanunu görüşülüyor. Muhtemelen bir 5-10 gün sonrasında, 15 gün sonrasında genel kurula gelecek bütçe kanunu. Bütçe kanunun da görüşülmeye başlamasıyla biraz da tabii ki tabandan yükselen sese sendikalar da çok duyarsız kalamadı. Bazı sendikalar eylem kararı almaya başladılar. Bazıları bir basın açıklaması yaptı. Örneğin yetkili sendika memur sen sanki imzaya başkası atmış gibi, sanki hakem heyetine başka biri üye göndermiş gibi. Biz o zaman her açıklamamızda söylememize rağmen tüm memurlar üyeleri dahil hakeme üye göndermeyin, bu işi meclise havale edelim, mecliste çözülsün demesine rağmen sanki kendileri hakeme üye göndermemiş, bu durumların oluşmasının en büyük nedeni kendileri değilmiş gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde basın açıklaması yaptılar. Hem memur sen hem kamu sen. İkisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hatta bir gün arayla yaptılar da birbirlerini takip ediyorlar. O eylem kararı aldıysa o zaman biz geride kalmayalım, biz de bir eylem kararı alalım diye. Ha, bu durumlar elbette ki sorunun gündemde konuşulmasına, tartışılmasına hizmet ediyordur. Bundan yana sorun yok. Yapmamalarındansa yapmaları daha iyi. Ama şunu da bilmek lazım ya. Ya bu işin şuradan tutup çözüme gitmek varken niye böyle tutmaya çalışıyorsun? Orada üye göndermemiş olsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem toplu sözleşmelerle alınan özel hizmet tazminat oranı artışları ya da ek ödeme artışları daha farklı toplu sözleşmelerde alınan kararlar var. Bu kararlar bu toplu sözleşmede alındıysa akabinde 1-2 yıl içerisinde kanun metnine eklenmesi gerekiyor. O noktada çalışma yapılması gerekiyor ama yıllardır yapılmadığı için sürekli toplu sözleşmelerle uzatılıyor. Memur senin şeyi neydi? Dayana. Ya işte biz meclise atarsak, hakeme gitmezsek genel hükümlerde almış olduğumuz işte mühendislere 20 puan, yöneticilere 20 puan, şeflere 12 puan, 22 puan şeklinde aldığımız özel hizmet arttırım oranları kanunlaşmayacağı için ya da işte toplu sözleşmede imza altına alınmayacağı için kanunlaşmazsa bu haklardan mahrum kalırız. Ya bunun zaten olması gereken yer kanunlaşması, kanuni hüküm altına alınması. Bunun da fırsatı vardı. Bu da aslında kanuna eklenebilecekti. Çok rahat eklenecekti. Ha, eklenmezse nasıl eklenmezdi? Memur sen hiç çalışma yapmazsa, diğer sendikalar hiç çalışma yapmazsa, memurlar da yan gel yat hiç ses yükseltmezse elbette ki mecliste siz halinizden razıysanız biz de zaten razıyız diyecek, çalışma yapmayacak. Ama durum öyle olmayacaktı.